Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş gördük. En son ve yepyeni güncel haberler her zamanki gibi yine kanalımda sizler için olacak. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem ve eğlenceli görüntü geldi. Çifte kumrularımız herkesin sevdiği, beğendiği Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu bildiğiniz üzere ayrılık kararı aldı. Ayrılık sonrası birlikte görüntülenen oyuncularımızın yeni paylaşımı gündem oldu. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu neden ayrıldı? Sıla Türkoğlu gerçekten Alp Nevruz ile ilişki mi yaşıyor? İkiliden gelen yeni haber, özel hayatlarıyla ilgili yeni açıklamalar sizlere özel.